Merhaba, ben Gülşah Erdem. Mitolojik Hikayeler serimize hoş geldiniz. Diğer videolarımızda gezegenleri tek tek ele aldık. Doğum haritalarımızdaki etkilerinden bahsettik. Mitolojik Hikayeler serimizde ise her hafta farklı efsaneleri konu alacağız. Dilerseniz öncelikle mitolojiyle başlayalım. İçerdiği öykülere baktığımızda karakterlerini devlerin, yarı tanrıların, tanrıların ve insanların oluşturduğu, çoğunlukla halk efsanelerinden esinlenerek oluşturulmuş söylencelere mitoloji denir. Her toplumun kendine özgü bir mitolojisi olsa da içerdiği konular ve karakterler evrensel. Sözcük kökenine baktığımızda mit, hem bilinmeyen hem de gizli sır anlamına gelir. Mitoloji kelime olarak Yunan ve Roma mitolojisinde olduğu gibi kültürlerin antik hikayelerine karşılık kullanılmaktadır. Kadim uygarlıkların sözlü edebiyat geleneğinin bir parçası olan mitoloji, gerçeküstü öğelerle bezeli efsanelerdir. Mitolojilerde insanın yaratılışı ve dünyadaki varoluş amacı simgesel bir dille anlatılır. Mit sembollerle giydirilmiş bir bütün olarak aklımıza ve kalbimize hitap eden şiirsel bir dille konuşur. Sembollerle süslüdür çünkü onlar kalpten ve hayalden geçen, somutun ve soyutun, görülür ve görünmezin, düşüncenin ve davranışın arasındaki köprülerdir ve zıtlıkları birleştirmenin araçları. Mitolojideki her varlık bir duyguyu ya da olguyu temsil eder. Kötü tanrıların ortak özellikleri açgözlü, saldırgan, kibirli ve kıskanç olmalarıdır. Onlarla mücadele eden yarı tanrılar ve insanlar ise yardımlaşmayı, barışı ve hoşgörüyü temsil eder. Astroloji ile olan bağına baktığımızda astrolojinin tarihi çok eski zamanlara dayanıyor. İlk olarak Mezopotamya'da ortaya çıkmıştır. Gök hareketlerinin yeryüzünde meydana gelen olayları etkilediği ve tanrıların insanlara bildirmek istedikleri mesajları gökyüzündeki işaretler vasıtasıyla bildirdikleri inancı eski Mezopotamya'da gök bilimlerine olan ilgiyi artırdı. Astrolojide gezegenler mitoloji kahramanlarının isimlerini almış. Bu yüzden astroloji ile mitoloji birebir iç içe. Mitolojideki baş kahramanların davranış biçimlerinin gezegenlere oturtulmasıyla örtüştürülerek masalsı bir anlatım yapılır.
Astroloji bizi büyük kozmosa, yani makrokozmoz yaşamdan insana, yani mikrokozmoza kadar derin bir ilişki ortaya çıkar. Dolayısıyla hermetik ilkeye göre klasikleşmiş sözümüz, yukarıda ne varsa aşağıda da o var. Gezegenlerin fonksiyonlarını daha iyi anlayabilmek için onların kaynaklarına gitmemiz gerekir. Bu kaynaklar da mitolojik anlatılardır. Mitlerin daha dikkatli okunması, astrolojinin işlevi hakkındaki anlayışımızda yeni nüanslar keşfetmemiz ve aynı zamanda astrolojinin verileriyle mitlerin bazı karanlık yönlerini aydınlatmış olur. Dolayısıyla bu iki disiplin arasında dinamik bir ilişki bulunur. Bugün Roma mitolojisinde Jüpiter olarak bilinen Zeus'tan bahsediyoruz. Jüpiter Roma mitolojisinde en üstün tanrı olan ve Yunan mitolojisindeki Zeus'a karşılık gelen bir tanrıdır. En üst tanrı sıfatının nedeni Jüpiter'in güneş sisteminin en büyük gezegen olmasıdır. Olimpos'un kralıdır ve gökyüzünün, yıldırımların ve gök gürültüsünün hakimidir. Roma halkı tarafından en yüce tanrı olarak kabul edilir ve imparatorların Roma devletinin koruyucusu olarak saygı görür. Jüpiter Roma mitolojisinde gücü, adaleti ve kaderi temsil eder. Güçlü bir tanrı olarak insanların ve tanrıların üzerindeki otoritesini kullanır. Savaşlarda zafer ve başarı getirdiğine inanılır. Aynı zamanda hukukun koruyucusu ve insanların arasındaki anlaşmazlıkları çözen bir tanrı. Adaleti sağlamak için gökyüzünde olan biteni izler ve insanlara haksızlıkların cezasını verir. Astrolojide de Jüpiter'in fonksiyonu toplumu bir arada tutarak adaleti sağlama amacı gütmesidir. Jüpiter'in sembolü yıldırımdır. Elinde tuttuğu yıldırım fırlatıcıyla düşmanlarını yıkar ve doğal afetlere sebep olabilir. Aynı zamanda bir hükümdar olarak genellikle tahtında otururken tasvir edilir. Başında lale yapraklarından yapılmış bir taç ve omzunda bir pelerin bulunur. İhtişamı ve otoritesiyle tanınır. Jüpiter'in eşi Juno, yani Hera, onunla evlilik bağına sahip bir tanrıçadır. Bu evlilikten Mars, Minerva ve Venüs gibi önemli tanrılar ve tanrıçalar doğmuş. Aynı zamanda birçok aşk ilişkisi de olduğuna inanılır ve bu ilişkilerden çeşitli yarı tanrılar ve kahramanlar ortaya çıkmıştır. Jüpiter Roma mitolojisinin merkezi figürlerinden biri olup Roma halkının inanç sistemi ve kültürlerinin önemli bir parçasını oluşturur. Onun efsaneleri Roma mitolojisi hakkında zengin bir anlatıya sahip ve birçok sanat eserinde ve edebi eserde betimlenmiştir.
Jüpiter Roma İmparatorluğu'nun yüceliğini, gücünü ve otoritesini simgelerken aynı zamanda Roma toplumunun değerlerini ve inançlarını da temsil ediyor. Jüpiter her detayı incelemek yerine her şeyin birbiriyle nasıl bir ilişkide olduğunu bilmek ister. Bu fonksiyonu yerine getiren sistem de dindir. İnsanın kozmos ile bağlantısını gösteren din ve mitoloji Jüpiter'in konusudur. Jüpiter adıyla bilinen Roma tanrısı, diğer mitolojilerde farklı isimlerle ve sembollerle temsil edilen önemli kavramlarla ilişkilendirilmiştir. Bu mitolojik benzerlikler, antik medeniyetlerin benzer temaları paylaştığını ve kültürler arası etkileşimin izlerini ortaya koyar. Bu tanrıların ortak yanları, güç, adalet ve insanlara rehberlik etme konusunda yüksek düzeyde yetkin olmaları. Bir sonraki mitolojik serimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.